Evet değerli takipçilerimiz, e, Mesleklerin Bir Günü adlı programımız devam ediyor.
He.
E, bugün altmış yıldan bu yana Diyarbakır'da kahve esnaflığı yapan Ömer Taner ile birlikteyiz.
He. Evet.
E, Sayın Taner ile e, hikayesini dinleyeceğiz. Nasıl mesleğe başladığını konuşacağız. E, bir de bu mesleğin sorunlarını, sıkıntılarını kendisine dinleyeceğiz. Evet, <clears throat> Sayın Taner, dilerseniz takipçilerimizin sizi tanıması açısından Ömer Taner kimdir? Ne zaman başladı bu mesleğe? Buyurun.
Ömer Taner bin dokuz yüz kırk altı doğumludur.
Evet.
Nicelidir. yetmiş dörtten beri kahvecilik yapmış, yapıyorum.
Evet.
yetmiş dörtten beri yapıyorum ve hala devam ediyorum.
Nasıl başladınız bu mesleğe?
Bu meslek bizim memlekette şey yoktu. Yani azım arazi marazi yoktu.
Evet.
Bizim dedelerimiz, babalarımız siyah satıcılık yapıyordular. Biz de küçükken kahvede çalışıyorduk. Kahvelerde çalışıyorduk. Yani eskiden işçilik yapıyorduk. Bazı kaleciler vardı.
Hı hı.
Köylere gidiyordu, kahveleri kalalıydı ya. Ya onlar, he, ya onlara gidiyorduk ya da kahvede çalışıyorduk.
Kalay. Evet.
E biz de, ben de kendi şahsım kahvede çalıştım. O zaman çalıştığım zaman ben o zaman kaç yaşındaydım?
Kaç yaşındaydınız başladınız mesleğe?
on beş on altı yaşındaydım.
Evet.
Evet, bizim o zaman yevmiyemiz beş liraydı. beş liraydı.
Günlük tabii.
He, günlük beş liraydı. Biz bir iki sene daha çalıştık. Bu sefer ocakçılık yaptık. Yevmiyemiz yedi buçuk oldu.
Oo.
Bir iki sene daha çalıştık. Yevmiyemiz on bin oldu. Bankacılık yaptık. Biz dile veriyorduk. Dile verdikten sonra bazı kahveciler kabul ediyordu, bazı kabul etmiyordular.
Etmiyor yani.
Bizim işimize gidiyordu.
Farklı kahvelerde çalıştınız değil mi?
Tabii farklı kahve, farklı kahveler, farklı kahveler.
Kıraathanelerde. Evet. Kaç tane mesela işçi olarak çalıştınız? Kaç kahve vardı?
Kahve olarak altı yedi kahve değiştirdik yani.
altı yedi.
Evet.
Sonra deprem oldu.
Sonra, sonra deprem oldu, benim kahvem vardı.
Depremden dolayı
O zaman benim kahve kendi kahvemdi.
evet. Evet.
O zaman e, deprem oldu, benim kendi kahvem.
Lice depreminde. Siz Lice'deydiniz zaten.
Kahve, benim he, he, kendi kahvemdi. Ondan sonra deprem olduktan sonra Diyarbakır'a geldik. Diyarbakır'a geldik, gene kahvecilik yaptık. Ve hala da devam ediyoruz.
Peki Lice'den sonra, yani Lice depreminden sonra, Lice deprem felaketinden sonra Diyarbakır'a geldiğinizde ilk kahveyi nerede açtınız?
Ben Diyarbakır'a geldim, ben kahve Ziraat Bankası'nın arkasından açtım. Ondan sonra Orayı terk ettik. Ee, Turgut Atalay Belediye Başkanı oldu. Orayı verdi, bana verdi.
Evet.
Biz üç kişi ortaklığıyla çalıştırdık. Sonra ortaklar ayırdılar. Ben hala orada devam ettim. Yani onların hissesi kendime aldım. Devam ettim. Onlar yıktıktan sonra burası iki bin doksan dokuzdan kooperatif kurdular bu Zümrüt Kent'e. Ben o zaman işe aldım. Ben buraya aldım.
Hı hı.
Mülkiyeti yani inşaat olarak aldım.
Kaç yıldır buradasınız?
Ben yirmi beş yıldır ben buradayım.
Bir fiil bu kahveye devam. Evet.
Bu kahveyi. Ben bu kahveyi alırken burada iki yüz ev vardı. Dedim hani mutlaka birkaç kişi geliyor kahveye.
Evet.
Açtım, kimse gelmiyor.
Kaç gün sürdü bu? Kaç ay sürdü?
Üç sene sürdü.
Üç yıl boyunca tek bir çay bile satamadınız.
Üç sene sürdü. Ben burada yok birisi aldım.
Evet.
İşçi olarak aldım. on milyon verdim ona. Ben çarşıya gidiyordum. Benim kahvem orada da vardı.
Hmm.
Orada ben akşam gelirdim, o bana verdi dört lira. O dörtte veriyor, ben günde on milyon verdi. Her gün altı milyon zarar ediyor. Ya dedim bir şey olmaz, ileride iyi olur. İyi olur, iyi olur. Yalnız dört beş senedir iyi olmuş yani.
Çok şükür.
Yani bir bir çıkartıyor yani. Ha.
Peki sizin dönem ile şimdiki dönemi kıyaslarsak nasıl bir fark var kahvecilik mesleğinde, sektöründe?
O zaman, o zaman kar vardı, o zaman iyiydi. Şimdi hayır yok.
Evet.
Sana dedim ya, çay on beş kuruşu, on beş kuruşu biz kazanırdık.
Evet.
Şimdi on beş milyon olmuş, biz zarar ediyor.
Zarar değil.
Neden zarar ediyor?
Neden?
Mesela şu anda benim etim geliyor otuz milyon. Buranın etimi otuz milyon geliyor.
otuz bin.
Yani otuz bin geliyor yani. Her gün benim makbuzum var, her şeyim var.
Evet.
Mecbur ödeyecek yani. Ondan sonra işçiler, beş tane işçi çalışıyor. E her bir işçi, dedim ya, ortacı sekiz yüz dokuz yüzdür. O diğerleri bin dört yüz bin beş yüzdür. Ha, işte bunları çalışsa, kahve çalışsa çalışmasa bu, bu masrafı ödüyor. Şimdi yüz tane çay satsak gider aynıdır. Bin tane satsak gider aynıdır.
Gider aynı, aynı. Giderde değişen bir şey yok.
E ne kadar ha, gider değişmez yani. Masraf aynıdır. Şimdi buranın sabah kapıyı açtığı zaman bu gider sabittir.
Ee, bir de müşteriye bağlıdır.
Evet.
E, her semt aynı değil. Bizim bu semt biraz safe olduğu için sakindir yani. Ha, bizim müşteri de biz gençleri almıyorum ben kendi şahsım gençleri kahveye almıyorum. Çünkü gençler kavga ediyorlar, tantana ediyorlar, büyükler rahatsız oluyorlar bize bağlıysa.
Aynen.
Ben onları almıyorum. Şimdi yaşlılarda da para yok. Para çıkmıyor. <laughs> Şimdi ben pişman olmuşum.
Ayda.
Ha, ben niye pişman olmuşum? Şimdi gençlerde para var. Gençler parayı bakmıyor.
Buna rağmen herhalde gençler bu kahveye giremiyor.
İşte ben, işte ben orada hata yaptım.
Aynen. Büyük bir hata yapmışsınız.
Büyük bir hata. Şimdi gelse gelmiyorlar artık. E, gelse de almıyoruz yani.
Artık gelmiyor.
Yani biz ele alırsın yani. Ben kendi şahsım ele alırsın. Yalnız başımız rahat. Yani burada herhangi bir kavga, bir şey falan bir var da yirmi beş senedir burada görmemişim.
Ee, eskiden yani öyle bin beş yüz iki bine yakın kıraathane vardı Diyarbakır'da. Bundan yirmi beş otuz yıl öncesine.
Şimdi gene var.
Yine aynı mı, sayı düştü mü?
Şimdi yok, sayı fazla olmuş.
Daha fazla.
Yok, düşmemiş. Şimdi Diyarbakır'da yalnız e, kayıtsızdırlar. Yani kimse kayıt yapmıyorlar. Şu anda tahmin ediyorum kayıtlı olan bir tane var ya var ya yok. Hepsi kayıtsızdır.
Hmm.
Ha, ondan sonra şimdi bazı belediyenin de hatası var. Niye hatası var?
Niye?
Ya madem ben vergi ödüyorum. Bu arkadaş kaçak çalışıyor. Ruhsatı yok, bir şey yok.
Aynen.
Ha. Ondan sonra benden rekabet yapıyor. Sizin için de zarardır. Zabıtanız var, memurlarınız var. Gönder böyle hoşlukla, hoşlukla kardeşim senin ruhsatın yok.
De, denetim onlarda tabii.
Müracaat et, ruhsatını al. Belediye gelir gelir. Onu da yapmıyorlar. Biz onların faydası için yapmıyorlar.
Peki bu rayişe uyuyor musunuz?
Biz oymuyoruz.
Kahveci odasının belirlediği rayişi.
Biz oymuyoruz. Biz oymuyoruz. Niye oymuyoruz? Bu Rayşa sana anlattım. Şimdi Rayşa eskiden biz başkana gidiydik, rica mica ediydik.
Evet. Evet.
Dedik ya sana fazla para da vereceğiz. Sen Rayşa alma dediler.
Oo.
Şimdiki başkan Rayş alıyor, hesaplıyor mesela. Çaydır, şekerdir, elektriktir zam oluyor ya, işçidir, zam ediyor, biz zarar ediyor.
Zarar.
O bizi düşünüyor. Rayş alıyor, bu sefer biz uymuyoruz. Niye uymuyoruz? Mesela ben uyuyorum, benim yanımdaki uymuyor. Hadi benim müşteri bana gelsin. Öyle bir, bir Diyarbakır'da öyle bir adet de var. Ha. Halbuki işte bu, bu da büyük bir hatadır.
Bir de işçi bulamıyorsunuz.
İşçi çok sıkıntı var.
Evet.
Yani işçi sıkıntı değil bende, bütün kahvelerde var.
Bütün kahvelerde var.
Bütün kahvelerde işçi sıkıntısı var.
Kimse gelip çalışmak mı istemiyor?
İşte bile kahvelerde.
Bir de daim, şimdi biz kahve olarak daimi işçi istiyoruz.
Evet.
Mesela en az beş altı ay, yok bir, bir sene falan.
Bir sene, evet.
Geliyor mesela diyelim ki bir ay çalışıyor, on beş gün çalışıyor, çekip gidiyor, bir kere sen macun kalırsın, ortada kalırsın.
Kaçta açıp kaçta kapatıyorsunuz kahveler? Eskisi gibi mi?
Belki şimdi ben eski, ben şu anda saat altıdan açıyorum, on ikide kapatıyorum.
Değişti mi saatleri? Evet.
Ama herkes öyle değil. Bazı kahveciler var, saat dokuz ondan açıyorlar. Bazıları var mesela açıyorlar, bazı semtler var, bir, iki, üçe kadar da açıktır. Yani öyle de var yani.
Peki siz bu mesleği kaç, ne kadar yapmayı düşünüyorsunuz? Ne zamana kadar?
Mesleği sağ olana kadar öyle ne zaman Allah emaneti alsa biz o zaman bırakırız.
Evet. Hayırlı ömürler diliyorum size.
Ya öyle yani.
Evet.
Ne?
Peki son olarak meslektaşlarınıza, sektöre ileteceğiniz mesaj var mı? Kahvecilere, kahve esnafına.
Şimdi benim kahvecilerden benim ricam budur yani bütün arkada kahveci arkadaşlara bu meslek değerli bir meslektir. Öyle basit değil. Yani bir diye kıraathane, kütüphane demektir. Yani insan, insanın kötü yeridir.
Aynen öyle.
Yani insan kendi mesleğini e, harcamaz. Ha, bizim mesleğimiz nedir görevimiz kahveci olarak? Sen hizmetini yap. Yerin temiz tut. Müşteri, kendi müşterine saygılı ol. Rızk veren Allah'tır. Müşteri gelir. Yani kendi arkasına rekabet etmesinler. Sen kendi rayışına uysunlar.
Evet.
He, onların da faydası olur. Ha. Diyelim ki bazılar kendisi çalışıyor. Ya tamam insan çalışıyor belli bir yere kadar çalışıyor.
Tabii.
Sen kendi rayışına uy, o sen rayışına uymadığın o yemeği şey ver, bir işçiye ver.
Hiç evet.
Bir işçiye ver, o da faydalanacak.
Anladım.
Ha. Benim bir komşum vardı, uymuyordu. Gittim, dedim sen niye uymuyorsun? Dedi, e, beni çıkartıyor yani. İyidir. Dedim bak sen kendi çalışıyorsun. Dedi benim de dedim, ben de benimdir.
Aynen.
Dedim ben de benimdir. Bak dedim, sen uymuyorsun. Çay yedi lira değil, biz on yaptık, o yedi lira verdi. Bak dedim sen en az beş altı tane çay veriyorsun diye veriyorum. Dedim hesapla ayda ne kadar eder? Dedim bu kadar eder. Günde bu kadar. Ayda ne kadar eder? kırk elli milyar para eder. Sen bak elli milyar para etsin. Ben elli milyar para, bunu soruyoruz yani.
Aynen öyle.
Ben bazı gidiyorum yani oy milyar ya.
Hı hı.
Sen bak artık parası çıkıyor. Yani bunlar hep çıkıyor. Yani diyorlar bir amca var sen haklısın. Ya dedim bak çay zamanı ne, ne zaman demişse dedim millet bir iki gün dedikodu yaparlar.
Ya. Tecrübe konuşuyor tabii.
Dedikodu ne diyor? Çay bu kadar olsa ne olur çay bir başımız budur resmidir.
Aynen öyle.
E, o iki gündür. Uyuyacak. Uydu.
Şimdi bu sefer çayı on beş oldu, yetim oğlan bir ben yapıyorum. Ya dedim baksan hata yapıyorsun. Birkaç tane var yapmıyor yani. Gideyim onlara söyleyeyim ya kadın bak bize zarar veriyorsun. Senin fiyatın resmidir. Ya biz markete gidiyoruz, sabah gidiyor değişir, akşam gidiyor, gidiyor değişir.
Aynen. Saatlik değişim oluyor tabii. Fiyat artışı oluyor.
Yani saatlik değişik oluyor, seninki resmidir. Altı aydan bir olur.
Aynen.
Evet, sen niye oynuyorsun? Senin hakkındır.
Anladım. Peki çok teşekkür ediyorum bizi konuk ettiğiniz için.
Yok, ben sana teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Evet değerli takipçilerimiz, e, Mesleklerin Bir Günü adlı programımızda bugün e, altmış yıldan bu yana Diyarbakır'da kahve esnaflığı yapan Ömer Taner ile birlikteydik. Hikayesini ve mesleğin sorunlarını dile getirdik. E, abone olmayı ve takipte kalmaya devam ediyorum. Teşekkür ediyorum.